İki satır olacak veda mektubun sevdiklerine. Sığdıracaksın iki satıra tüm söyleyemediklerini. Belki bir damla gözyaşı dağıtacak mürekkebi, iz bırakacak. Yazdığın kağıttan kalplere giden bir iz olacak. İki satır ve bir damla. Sarhoş olacaksın. İçi bomboş bir sarhoş. Tokuşturacaksın kadeh yerine pişmanlıklarını. İki satır olacak. Vazgeçemeyeceksin bundan. Keşkelerin sona erecek. Bir damla olacak. İki satır yazılacak. Mezar taşına ancak. Özetleyecek, kısaltacak. Sonsuzluğun kapısı olacak. Elveda diyeceksin. Yoksa hoş geldiniz mi? İki satır ancak anlatacak. Koşmaya başlayacaksın. İki kere öpeceksin, seveceksin gönülden. Bırakıp gideceksin istemeden, ağlayarak. Geriye ne mi kalacak? Koskoca bir ömürden iki satır olacak. Bir de bir damla gözyaşı. Bak Milena, en çok seni seviyorum diyorum. Ama gerçek sevgi bu değil belki. Sen bir bıçaksın. Ben de durmadan içimi deşiyorum o bıçakla dersem, gerçek sevgiyi anlatmış olurum belki. Ve yazdıklarımın devamı olarak Milena, kalbimde sen varken her şeye katlanabilirim.